Korkunun bittiği bir yer var. İnsanın başına gelene teslim olduğu yer orası. O teslimiyet aslında bir yenilgi değil. Toparlanmak için soluk aldığı ve cesaretiyle kucaklaştığı yer. Bazen en güzel hikayeler bir yaranın en çok kanadığı yerden başlar. Çünkü artık iyileşme vakti gelmiştir. Ablam yarasını saklamıyordu artık. Annemin dünyasında ise bir yarayı ele güne göstermek zayıflıktı. Büyük bir utançtı. Komşuların kapanmayan pencereleri, üzerimize dikilen gözleri sanki bütün dünyasıydı. Bizim annemizle öğretmen Nesrin Hanım arasındaki fark buydu işte. Kızları onun yaralarının kabuklarıydı. Ve ablam eve dönerek el aleme annemin yarasını açık ediyor, hatta o kabuğu kanatıyordu. Herkesin saygı duyduğu o başarılı öğretmen en büyük eserinde hiç beklemediği bir gerçekle yüzleşmek zorundaydı. Ablamın açılmamış çeyizleri annemin en büyük başarısızlığıydı.
Gel kızım içeri. Bunlara hiç dokunmayalım. Merdiven altına koyalım. Sadık duymasın. Sonra dikiş odasına çıkarırız.
Tamam tamam ben sana yardım ederim.
Enişte, gözünü seveyim Sadık'a hiçbir şey söyleme. Doktor üzülmesin dedi. Olur mu?
Ha, tamam. Haberi yok mu? Demediniz mi bir şey?
Yok yok işte sözde ayaklanana kadar babasına bakacak diye geldi. Abim öyle bilecek yani ondan sonra da yavaş yavaş söyleyeceğiz.
Hadi hayırlısı.
Ver.
Şey anne, babamın çorbası pişti herhalde. Altını kapatayım mı?
Kapat kızım kapat. Tabağa koy soğusun. Yoğurt da çıkar. İlaçlarını da ben tepsiye koymuştum. Onları da götür. Babanızın yemeğini verdikten sonra da bayram alışverişine çıkarız.
Tamam ben çocuklara yardım edeyim.
Tamam canım tamam.
Anne.
Kızım. Lütfen babana bir şey belli etme. Ne olur.
Bu burada.
Sadık.
Ha? Geciktiniz Hikmet, neredesiniz?
E anca gelebildik.
E neredeler?
Aşağıdalar. Mutfakta sohbet ediyorlar herhalde.
Niye? Ben de işte ödenecekleri ayırıyorum. Nesrin sağ olsun. Maaşımı çekti getirdi.
Sadık babam maaş nedir?
İşte oğlum çalışıyoruz ya. Emeğimizin karşılığı aldığımız para.
Para nedir?
Biz emeğimizi veriyoruz Mesut. Onlar da bize para veriyor. Biz de o parayla ihtiyaçlarımızı görüyoruz.
Nerede görüyoruz?
İşte alışveriş yapıyoruz.
Çok paran olursa her şeyi alabilirsin evladım.
Her şey mi?
Yani hemen hemen her şeyi.
Yok canım. Her şeyi alamazsın. Bazı şeyler parayla alınamaz. Mesela aile olmak gibi, sevmek, sevilmek gibi işte onlara paranın gücü yetmez o.
Mesut'un parası yok.
Olmasın zaten. İhtiyaç da yok. Bir defa Mesut'un seveni çok. Bir kere onun sadık babası var.
Mesut'un seveni çok.
Mesut paralarla uçak yapsın. Dönüş kardeşim öğretti.
Yok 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 yapmasın. Şimdi onlar bize lazım.
Bize lazım.
Şeker alacağız, bayramlık alacağız. Yarın bayram ya.
Şeker alacağız, bayramlık alacağız.
Ya. Ay güzel kızım gel.
Babacığım,
Gel. Şu.
yemeğini getirdim.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Babacığım, bize bayramlık kıyafet alacağız değil mi? Bir de evde ayakkabı boyası bitmiş. Ondan da alsak iyi olur.
Olur kızım, olur alırsın.
Ay, canım babam. Hadi sana afiyet olsun. İlaçlarını içmeyi unutma, tamam mı?
Sağ ol, sağ ol.
Kardeşim Mesut'un da ayakkabısını boyasın.
Bayar, bayar. Hikmet, şu parayı al. Kredinin ilk taksidini sen ödersin, ben yarın çıkamam.
Çocuklar bayramlık bekliyor Sadık. Bu aylık ben hallederim krediyi.
Olur mu öyle şey? Al şunu.
Yani bu ay böyle olsun, inat etme.
Hikmet, hadi al şunu, gözünü seveyim.
Baba, bugün alışverişe çıkıyormuşuz.
Tabii kızım, tabii. Annenle konuşursunuz, alırsınız istediklerinizi.
Aslan babam ya.
Ablacığım, hadi yüzün gülsün biraz. Bak babam görürse çok üzülür. Hem kesin soracak bize niye yukarı gelmiyorsunuz diye.
Biraz toparlanayım. Çıkacağım yanına.
Babamın keyfi yerinde. Annenle konuşun, alışverişe çıkın dedi.
Ablacığım, sen de çıkarsın bizimle. Moral olur ha, ne dersin?
Ablamın morali pek düzelecek gibi değil ama.
Bilmiyorum kızlar. İçimde kocaman bir boşluk var. Sanki garip bir sessizlik gibi.
Rüçhan Hanım teyzenin sesini duymadığın içindir o.
Abla, Somer enişte hiçbir şey demedi mi sana giderken?
Eniştemiz değil artık.
Ne diyecek? Başından beri bunu istiyordu zaten. Oldu işte. Boşanacağız.
İki yüzlü gıcık. Bize şirinlik yaparken sinsi sinsi ayrılık planları yapıyormuş meğer.
Abla peki Rüçhan Hanım? Hani sen onun biricik geliniydin? O da mı bir şey demedi?
Her şey konuşuldu işte. Siz de benim için üzülmeyin artık kızlar. Babama hiçbir şey belli etmeyin yeter, tamam?
Ablacığım, esas sen üzülme.
İnşallah o enişte bozuntusu pişman olur da aşkından geberir.
Ya kızlar, iyi tarafından bakalım. Ablam eve geri döndü. Üç kız kardeş yine aynı çatı altındayız. Bundan daha güzel ne olabilir ki?
Çak be dönüş. Güzel dedin vallahi. Ablacığım, sen sevinmedin mi? Gene aynı odadayız. Sabahlara kadar muhabbet edeceğiz. Biz kuduracağız, annem delirecek. Ne güzel değil mi?
Hiçbir şey eskisi gibi olmuyor işte. İnsan bir kere evlenip boşandıktan sonra baba evine gelince biraz mahcup hissediyor. Anneme babama yük olacakmışım gibi hissediyorum.
Ablacığım, sen yük olur musun?
İnsan kendi evinde yük olur mu ya? Sen bizim bir tanecik ablamızsın.
İyi ki geldin.
İyi ki varsınız kızlar.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.